Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili kardeşlerim. Hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Hayırlı günler diliyorum. Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Her şey gönlünüzce olsun inşallah sevgili kardeşlerim. Rabbim dualarınızı, dileklerinizi dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eylesin inşallah. Rabbim yollarınızı, bahtlarınızı açık eylesin inşallah. Soğuk bir gündeyiz. Bugün on dört Ocak iki bin yirmi beş Salı günü. Eskilere göre yeni yılın ilk günü bugün oluyor sevgili dostlar. Hava soğuk bir hava var. Kış mevsimi, kış başlangıcı. Aynen.
Yeni yılın ilk günleri aşağı yukarı mükemmeldi. Hava harikaydı. Ama şimdi artık kış kendisini iyiden iyiye gösteriyor sevgili dostlar. Bu hafta olsun, önümüzdeki hafta olsun. Bayağı soğuk bir ee, hava olacak gibi gözüküyor. Bu soğuk havalarda sizlerden önemli ricam çok sıkı bir şekilde giyinmeniz ve mümkün olduğunca dışarı çıkmak zorunda değilseniz de dışarı çıkmamanız sevgili kardeşlerim. Rabbim yollarınızı, bahtlarınızı açık eylesin inşallah. Ee, Rabbim dualarınızı, dileklerinizi kabul eylesin inşallah. Güzel bir gün. Soğuk olsa da Rabbime binlerce şükürler olsun. Bizi tekrar uyandırdı dünyaya. Tekrar Allah'ın rızasını kazanmak için bizlere bir fırsat daha verdi. Çok şükür. Ve bizler de bu fırsatı elimizden geldiğince en iyi şekilde değerlendirmemiz gerekiyor sevgili kardeşlerim. Çünkü her gün yaşadığımız her dakika son dakikamız gibi, son saniyemiz gibi, son günümüz gibi yaşamaya çalışalım sevgili kardeşlerim. Çünkü bu dünyanın bir sonu var ve sınava geldik. Sınavımız bittikten sonra da bu dünyadaki görevimiz sona erecek ve sonsuz ahiret hayatına ereceğiz inşallah sevgili kardeşlerim. Ne yapmalıyız? Her zaman, her zaman, her zaman kelime-i şehadet getirmeliyiz. İmanımız tam olsun sevgili kardeşlerim. Dilimizden düşürmeyelim kelime-i şehadeti. Nasıl kelime-i şehadet getiriyoruz? Bilmeyenler ya da inanmayanlar varsa davet ediyorum. Ee, Allah'ın yolundan başka gidecek yolumuz yok. Sığınacak bir kapımız, limanımız yok sevgili kardeşlerim. Allah'ın yoluna inanmayanları davet ediyorum. Her cuma imamlarımız hutbede de söylüyorlar. İndallahil islam. Allah indinde tek din İslam'dır. Evet sevgili kardeşlerim.
Allah'ın rızasını kazanmak için elimizden geleni yapalım. Ne yapıyoruz? Kelime-i şehadet dedik. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Rabbim kelime-i şehadetten, kelime-i tevhidden, salavattan ve tövbeden bizleri ayırmasın inşallah. Şükürden ayırmasın inşallah. Bol bol şükredelim. Rabbime, Rabbimize binlerce şükürler olsun. Bizlere aş verdi, iş verdi, eş verdi, hayırlı gelecek verdi, hayırlı evlatlar verdi. Binlerce şükürler olsun sevgili kardeşlerim. Şükrümüz çok daha fazla olsun. Her gün, her dakika, her saniye şükredelim. Bu dünyada şu işi yapıyorum olmuyor, bu işi yapıyorum olmuyor. Hani sihirli diye derler ya, her şeyin bir anahtarı vardır. Yapacağınız her işin, hayra yapacağınız her işin anahtarı da nedir sevgili dostlar? Bismillahirrahmanirrahim. Besmeleni çek, önüne bak sevgili kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim demekten seni alıkoyan ne olabilir ki? Evet. Sevgili kardeşlerim, Miraca sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendilerimiz çıktığı zaman Cebrail aleyhisselam cennetleri gezdirirken, ey Allah'ın Resulü, senin ümmetin her la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediğinde Allah Celle Celaluhu kendisine cennette bir köşk inşa ettiriyor buyurmuşlardır. Dünya hayatı boyunca, ömrün boyunca çalışıp, didinip, uğraşıp bir ev, bir araba almak için mücadele ettiğin şu dünyada ne diyebilirsin? Ağzından çıkan hangi sözü diyebilirsin ki sana hemen bir köşk inşa ettirilsin? Yoksa, eğer inşa ettirebilecek biri yoksa, ki yok, Allah'a şirk koşmayın sevgili dostlar. Allah'tan başka sığınacak yerimiz yok. Allah'tan başka gidecek kapımız yok sevgili kardeşlerim.
Vazgeçin bu ateist cümlelerden. Yok şuymuş, yok buymuş, yok inanmıyormuş, yok şöyleymiş, yok böyleymiş. Ya ölüp gideceksin, helak olacaksın, farkında değilsin. Öldükten sonra bir hayatın varlığına inanıyor musun? İnanıyorsun. Tekrar dirileceğiz, tekrar yaptığımız her zerrenin hesabını vereceğiz. Günahında, sevabında. O zaman madem hesabını vereceğiz, o zaman Allah'ın yolundan başka yol yok. Sığınacak başka kapımız yok. O yüzden Allah'ımızın emirlerini, yasaklarını dinleyelim sevgili kardeşlerim. Evet, ne demiştik? Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendilerimiz miraca çıktığı zaman Cebrail aleyhisselam cennetleri gezdirirken, ey Allah'ın Resulü, senin ümmetin her la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediğinde Allah Celle Celaluhu kendisine cennette bir köşk inşa ettiriyor buyurmuşlardır. O zaman bol bol kelime-i tevhid getireceğiz sevgili dostlar. Allah'ın rızasını kazanacağız inşallah. Çok özür dilerim sevgili dostlar. Kameramız birazcık eğrildiği için düzeltme yaptım. Bol bol kelime-i tevhid getiriyoruz. Nasıl getiriyoruz sevgili dostlar? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Rabbim kelime-i tevhidden, kelime-i tevhidden, kelime-i şehadetten, tövbeden, salavattan ve şükürden bizleri ayırmasın inşallah.
Rabbim yollarını, yollarımızı, bahtlarımızı açık eylesin inşallah. Sevgili kardeşlerim, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Evet sevgili dostlar, bol bol kelimeyi tevhid getiriyoruz. Kelime-i şehadet getiriyoruz. Ve sevgili dostlar, şimdiki konumuzda salavat. Bu dünya üzerinde, dünya hayatında sevgili kardeşlerim, kimimiz yirmi sene, otuz sene, elli sene, yüz sene, yüz yirmi sene, yüz elli sene, üç yüz sene yaşıyoruz. Şükürler olsun Rabbime, hepimize ayrı ayrı ömür biçmiş ve biz bu ömrü yaşıyoruz sevgili dostlar. Ve bu ömrün bittiği zaman mahşer meydanında, mahşer günü günahlarımız, sevaplarımız yazılacak, karşılaştırılacak. İnşallah sevabımız ağır gelir ve Allah'ın rızasını kazanırız. Günahtan, sevaptan ziyade bizler için önemli olan Allah'ın rızasını, sevgisini kazanmak, sevdiği kullar zümresine nail olmak. Önemli olan bu aslında. Ee, zaten günah, sevabın da fazla gelmişse demek ki bir şeyler yapmışsın bu dünya hayatında. O yüzden evet, sevabın çok gelmedi. Günahın daha fazla geldi bu hayatta. Ama cennete gitmek de istiyorsun. Ne yapman lazım bu dünyada? Bu dünya hayatında senin için ölürüm. Senin için kendimi feda ederim. Senin için kendimi mahvederim. Kendimi bitiririm. Vesaire vesaire sevgi cümlelerini kurduğumuz annemiz, babamız, kardeşimiz, sevdiklerimiz, her kimler varsa Evet, kimler varsa biz onların e, ahiret hayatında bir sevap istediğimizde ihtiyacımız var çünkü sevaba ihtiyacımız var. Ya da bir günahımızı alsınlar. Çok seviyorduk dünyada. Her şeyi yapıyorduk onun için. Ve bir günahımızı almayacağı, alamayacağı ve bir sevap vermeyeceği o acımasız günde, o mahşer gününde sevgili kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendilerimiz, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, kıldığımız namazlardan, tuttuğumuz oruçlardan, zekatlardan, haclardan, umrelerden, nafile oruçlardan, nafile namazlardan, hayır hasenattan, ettiğimiz tebessümden, yetimi, öksüzü, garibanı ee, sevindirmekten, karşıdan karşıya bir teyzeyi geçirdiğimizde bir Allah razı olsun dediğinden vesaire vesaire, bir cami yaptırdığımızdan ya da bir camiye bir tuğla yapılırken, cami yapılırken bir tuğla koyduğumuzdan ya da bir çeşme yaptığımızdan ya da bir çeşmeye yapılırken bir tuğla koyduğumuzdan, bir okul yapılırken ya da okul yapımı için okul yapımı için okul yapımı için bir tuğla koyduğumuzdan vesaire vesaire vesaire, bu bunun gibi bu tür vesaire yüzlerce binlerce güzel amel, güzel ee, sevap ve Allah'ımızı, Peygamberimizi çok sevdiğimiz, İslam dinimizi çok sevdiğimizden, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendilerimiz bizleri tanıyacak. Benim ümmetim, benim ümmetim, benim ümmetim diyecek ve inşallah bizlere şefaat edecek Allah'ın izniyle. Sevgili kardeşlerim, bizler de inşallah e, cennetin en güzel mertebelerine nail oluruz sevgili kardeşlerim. O yüzden ne yapacağız? Bol bol salavat getireceğiz. Bol bol salavat getireceğiz. Analım peygamberimizi. Her zaman analım sevgili dostlar. Hem bu dünyamıza hem ahiretimize mutlaka faydası olacak. Göreceksiniz. Sevgili dostlar, dediklerimi bu birkaç tane şey söylüyorum zaten. Şunu yapın, bunu yapın, her şeyi söyleyemiyorum. Bildiğim kadarıyla ee, biliyorsunuz ben bir sağlık çalışanıyım. Dilim döndüğünce üç beş tane şey söylüyorum.
Tabii ki ayrıntılı her konuda bilgi almak istiyorsanız camilerimizdeki imamlarımız, müezzinlerimiz ve e, müftülerimizden, Diyanet İşlerimizin müftülerimizden şey ayrıntılı bilgi alabilirsiniz sevgili kardeşlerim. Evet, salavat nasıl getiriyoruz? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Sevgili kardeşlerim, salavatımızı da getirdik üç kere. Çok şükür. Ee, ve tövbe edelim inşallah sevgili kardeşlerim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni de affet. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni de affet. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni de affet. Eğer yayın bittikten sonra tekrar e, bu duayı öğrenmek isterseniz sevgili dostlar, tekrar açıp izleyebilirsiniz. E, çünkü her gün, her an tövbe etmemiz lazım. Çünkü bir dakika sonrasına garantimiz yok. Ölüm ani, dünya fani. Ee, sevgili dostlar, gideceğimiz yer orası, hepimizin kaçabileceğimiz, e, sığınabileceğimiz bu dünya üzerinde bir yer söz konusu değil. Ölümden kaçamıyoruz. Ahiret hayatı acımasız. Neden acımasız? Bu dünyada ne yaptın ki karşılığını ahirette göresin. Allah'ı çok sevmek, peygamberlerimizi çok sevmek, İslam dinimize bağlı olmak, bunları yapmak bizim için yetiyor sevgili dostlar. Bunları yaptık mıydı? Bunları yaptık mıydı inşallah ahiret hayatımızda sevgili dostlar çok daha güzel olur İnşallah. Ee, tövbemizi de ettik sevgili kardeşlerim. Allah'ım tövbemizi de kabul eylesin. Şükür, şükredelim bol bol. Elhamdülillah.
Şükür ya Rabbi, elhamdülillah, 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 elhamdülillah. Bol bol sevgili dostlar şükredelim. Şükrü dilimizden dindirmeyelim. Besmele'yi dindirmeyelim. Kelime-i şehadeti, kelime-i tevhidi dilimizden eksiltmeyelim sevgili dostlar. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık eylesin. İnşallah dualarımızı, dileklerimizi dergah hizmetinde kabul ve makbul eylesin inşallah. Her günümüzü cennet eylesin inşallah. En güzel günler, en güzel geceler, en güzel yarınlar sizlerin olsun inşallah sevgili dostlar. Nöbetten çıktım, biraz yorgunum. Hakkınızı helal edin. Saatlerce yayın yapalım isterim. İnşallah nasip olursa, dinlenirsem belki gene aynı şekilde akşam üzeri nasip olursa gene yayın yapabiliriz sevgili kardeşlerim. Her şey için teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Esen kalın. Hoşça kalın.